Efendim şimdi de kas ve iskelet sistemi ağrılarını konuşacağız. Özellikle stresli olduğunuz dönemlerde ağrılarınızın arttığını düşünüyorsanız ekranları başında kalın. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doçent doktor Kerem Alptekin hocam sizler için anlatacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, ben de çok iyiyim. Gerçekten iskelet ve kas sistemimizde stres nedeniyle ağrılar oluşuyor aslında gün içerisinde, özellikle yoğun çalışma temposunda olanlarda. Ben mesela arabaya oturduğumda hissediyorum o ağrıları.
Hı hı. Gün bitiminde değil mi?
Neden oluşur hocam?
Ee, tabii şöyle e, stres e, insan vücudunda çok önemli bir yük e, oluşturuyor gerçekten. E, şimdi temel olarak baktığınız zaman bizim stresli olaylara karşı e, iki tür e, yanıtımız var. Bir tanesi bu hani klasik savaş ya da kaç yanıtı veriyoruz.
Hı hı.
E, bir de e, dinlen ve sindir dediğimiz hani o daha parasempatik sistem, daha e, uyumlu bir sistem. E, o yanıtı verebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi strese karşı sürekli savaş ya da kaç yanıtı oluşturursak eğer, vücudumuzda bu artan sempatik deşarj dediğimiz durum e, ve burada oluşan kortizon, özellikle kortizon hormonu ve işte e, epinefrin, norepinefrin, aslında bunlar bizde, bize tabii ki akut bir dönemde fayda sağlıyor. Yani düşünün, bir savaştasınız ve yaralandınız ama savaşmaya devam etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Orada ağrıyı hissetmiyorsunuz. Yani bu o savaş ya da kaç mekanizmasında önemli. Ama bu kronik hale geldiği zaman sürekli her gün her saat bunu yaşarsak eğer, o zaman da o kronik ağrıya neden olabiliyor. Yani ağrıyı kesen mekanizma tam tersi kronik ağrıyı ortaya çıkarabiliyor.
Ne yapıyoruz? Mesai saatleri içerisinde aslında anlamıyoruz o günün koşturmacasından.
Anlamıyoruz.
Eve bir gidiyoruz, bir oturuyoruz koltuğa ve bir daha kalkamıyoruz tabir etmek gerekirse.
Evet. Evet. Evet.
Peki hocam, özellikle mesela diş sıkma problemi olan kişilerde de boyun ağrıları olabiliyor, omuz ağrıları olabiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
E, çene ekleme problemleriyle fibromiyaljinin arasında bir bağlantı var mıdır?
Ee, var. Çok önemli bir bağlantı var. Ee, gerçekten. Şimdi e, aslında bu da bu savaş ya da kaç e, mekanizması ile ilgili, oradan bağlantılı.
Hı hı.
Çünkü stresli olduğumuz zaman biz genel olarak kaslarımızın kasılmasını sağlıyoruz. E, çünkü kaslarımızın kasılması bir güç oluşturuyor. O gücü oluşturarak işte o savaş ya da kaç mekanizmasına cevap verebiliyoruz.
Hı hı.
Çok yüksek bir ağırlık kaldırabiliyoruz, değil mi? Yani bu tür akut dönemlerde o bize yüksek bir enerji veriyor. Ama çok fazla olduğu zaman da işte dişte mesela çenede sıkma problemine neden oluyor.
Hı hı.
Gece bir bakıyorsunuz işte eşinizi bir bakıyorsunuz oradan bir ses geliyor, gıcır gıcır, değil mi? Kişi kendisi de duyamaz o sesi.
Evet, uykuda.
Bruksizmdeki sesi ne yazık ki. E, ama bir bak e, sonra sabah Deniyor ki ya sen dişini sıkıyorsun. Gerçekten sonra bir diş hekimine gidiliyor. Aa, dişte aşınma var. E zaten şurada maseter kasları dediğimiz bu bölgede e, genişleme, kesinlikle asimetri, yani bir taraf diğerinden daha fazla e, genişleyebiliyor.
Hı hı. Genişleme de oluyor değil mi? Hı hı.
O da bir kas çünkü ve orada e, sürekli çalışması da o kası aşırı hipertrofiye dediğimiz aşırı gelişmesini sağlıyor.
Hı hı.
E şimdi bir taraftan bu e, bruksizm e, var. Bir taraftan işte fibromiyalji, yaygın ağrı sendromu kişinin e, uyku problemleriyle çok alakalı. Çünkü uykudaki o R E M non-R E M döngüsüne tam giremediğimiz zaman, kaliteli bir uyku alamadığımız zaman ne oluyor?
Hı hı.
Ertesi gün yorgun uyanıyoruz.
Her sabah bence yorgun uyanıyoruz.
Hı.
Değil mi hocam?
E, yani aslında yorgunluk tabii çok önemli bir problem bu e, dönemde. Gerçekten e, bu yo- e, yoğun stres, şehir hayatı, bunlar çok etkiliyor.
Hı hı.
E, ben hemen hemen hangi hastama sorsam dediğiniz gibi e, hepsi aslında bu stresli, yorgun uyanma, işte konsantrasyon bozukluğu, bunların hepsi bir sendrom aslında. İşte bu fibromiyalji sendromu ne yazık ki e, çene problemleri, hatta e, sinirsel bağırsak sendromu.
Hı hı.
Yani bağırsaklarda da işte bir e, kişi şey diyor ya ben bir kabız oluyorum, bir ishal oluyorum. Bu döngü, yani bunun bozulması, e, e, konsantrasyon dediğim gibi görme kayıplığı, bazen görmede bulanıklık olabiliyor.
Hı hı. Onu bile tetikleyebiliyor.
Evet evet kişiler şunu söylüyor, yani ben gün içinde diyor mesela bazen böyle hafif perdeli gibi görüyorum. Hani bu yani katarak ya da görme problemleri dışında aslında bu da fibromiyalji ile ilişkili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bazen de hocam başımız ağrıdığı zaman bu boyun kökünü ovduğumuzda baş ağrısı hafifliyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle boyun omurgasına bağlı problemlerde baş ağrısını tetikler mi?
Hı hı. Tetikler. Ee, çok güzel bir soru sordunuz gerçekten ve birçok hastamız ne yazık ki e, hani e, baş ağrısı sendromları diyelim, bunlarla e, yaşayıp e, ya işte bu ya hocam benim bir baş ağrım var ama ne migren işte ne gerilim tip baş ağrısı, hiçbir şeye uymadı bu baş ağrısı ama sebebi belirlenemeyen bir baş ağrısı, yıl, yıllardır ben bunu yaşıyorum diyor.
Sebebi belirlenemiyor. Hı hı.
Sonra bir bakıyoruz gerçekten mesela bu baş önde postür, yani başın çok fazla önde olması buradaki kasların dengesizliğine neden oluyor. Ya da e, bu arka boynun arkasında e, şurada tam gösterebiliriz. Bu bölgede suboksipital bölge dediğimiz bir bölgedir burası.
Buyurun hocam. Hı hı.
Buraya yapışan altı yüz civarında kas var. Bu altı yüz civarında kasta küçük küçük kaslarda tetik noktalar oluşabiliyor mesela. Yani bu tetik noktalarda doğrudan e, başa yansıyan ağrıyı tetikliyor. E, buna biz hatta e, servikojenik baş ağrısı diyoruz.
Hı hı.
Yani boyun ağrısı, boyun kaynaklı baş ağrısı diye tanımlıyoruz.
Hı hı. Aslında kas ve iskelet sistemimizdeki en ufak bir bozukluk, en ufak bir problem. E mesela işte az önce konuştuğumuz gibi baş ağrısına, E, sebebi belirlenemeyen, belki de çözülemeyen baş ağrısına, e, dişlerdeki sıkma aynı şekilde boyun ve omuz ağrılarına sebep olabiliyor.
Tabii.
E, gün içerisinde de hocam hepimiz baktığımız zaman e, toplumun yüzde sekseni masa başı da çalışıyor aslında. E, tam da bu noktada boyun kökünü ya da boyun egzer, boyun omurgasını kuvvetlendirecek egzersiz önerileriniz olur mu bize?
E, tabii e, yani özellikle neler yapabiliriz masa başında?
Neler yapabiliriz mesela masa başında çalışırken?
Tabii onları e, şöyle bir gözden geçirelim.
Hı hı.
Şimdi mesela e, tabii öncelikle masa başında çalışırken kişinin e, ekran hani seviyesiyle e, kendi göz seviyesi arasında bir on on beş dereceden fark, fazla bir fark olmaması lazım.
Hı hı.
Yani burada ekran çok aşağıda olabilir. Özellikle laptoplarla çalışırken.
Hı hı.
Hani bu sefer göz sürekli aşağıya doğru baktığı için gördüğünüz gibi baş öndeki pozisyonda.
Tabii şöyle duruyoruz. Mesela öne doğru eğilmeye başlıyoruz.
Evet, evet. Ve başın her beş derecelik öne doğru eğilmesi e, oradaki e, başın kütlesini arttırıyor. Yani normalde beş kiloluk bir ağırlık varken e, bu baş, e, başın ağırlığı yirmi beş kilograma kadar çıkabiliyor. Yani hissedilen ağırlık öne doğru eğilme arttıkça yirmi beş kiloya kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Hani bunu kesinlikle istemiyoruz. E, öncelikle kişi kendisini ergonomik olarak düzeltmeli. Yani ekran başındayken e, bu doğru postürü sağlamalı.
Hı hı.
Omuzlar da çok gergin olmamalı burada. Bazen çünkü değil mi, ekran başında çalışırken omuzlar da çok gergin olur.
Evet. Fark etmeden geriliyoruz.
Evet. Yani omuzlar da doksan derecede, e, dizler, e, kalça doksan dereceyi koruyarak ekran e, göz hizamızda bu şekilde e, çalışırsak eğer, tabii ki bu şekilde çalışma bile bir saat ve üzerinde problemli.
Hı hı.
Çünkü aynı postürü, e, aynı postürde omurganın kalması zaten problemi e, tetikliyor.
Ne kadar zamanda bir ara verelim hocam?
Yani genel olarak kırk beş dakikada bir, bir iki üç dakikalık mola.
Kısa molalar. Hı hı.
İşte o molada yapılabilecek egzersizler var sizin de söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Ve ekran başında bunlar çok rahat yapılabilecek egzersizler. Bir kere öncelikle bir R O M dediğimiz, yani eklem hareket açıklığı egzersizlerini yapmamız lazım. Yani bunlar çok basit.
Hı hı.
Başı bir tarafa doğru çevirerek başlıyoruz. Mesela sağa doğru başımızı e, yavaşça sağ tarafa doğru hareket ettiriyoruz.
Hı hı.
Bunu mesela on tekrar.
Hı hı.
Ama sağ ve sol olarak yapmıyoruz. Sağ tarafı yapıyoruz.
Hı.
Sonra sol tarafa geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, burada zaten kişi bir ağrı hissediyorsa gerçekten kas, iskelet problemi ile olabilir. İşte omurga ile ilgili problem olabilir. Ee, yine başı öne doğru eğme, ki normalde başın e, öne doğru eğildiği zaman e, çenemizin rahatlıkla e, bu e, sternum dediğimiz e, öndeki kemiğe e, değmesi gerekiyor. Yani iman tahtasına değmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu yapabiliyorsak o zaman doğru e, şekilde omurga hareket ediyor demek.
Geriye doğru aldığımız zaman da başımızı tavanı çok rahat görebilmemiz lazım. Eğer bunu göremiyor, tavanı rahat göremiyorsak boyun hareketlerimizde de kısıtlık var demektir.
Hı hı.
Bunu yine onar tekrar şeklinde yapabiliriz boyun hareketini.
Hı hı.
Bunlar hani en basit e, masa başında yapılabilecek hareketler.
Masa başında yapabileceğimiz.
Bir de şu e, bizim nodding dediğimiz başı şöyle hafifçe e, geriye almak.
Hı hı.
Bu başı geriye alma hareketini yaptığınız zaman bu hani boyun düzleşmesi, hani e, en e, bizim özellikle masa başı çalışanlarındaki problemlerden bir tanesi boyun düzleşmesi. Boyun düzleşmesini azaltıcı egzersizlerden bir tanesi bu nodding.
Öyle mi? Hı hı.
Evet, hani bu e, bu şekilde hafif bir hareket sadece.
Onu da on tekrar mı hocam?
on tekrar yapabiliriz tabii. E, bu eklem hareketi açıklığı egzersizleriyle birlikte yapabiliriz.
Hı hı. Masa başında otururken çok da rahat aslında yapabileceğimiz e, iskelet sistemimiz için güçlendirici hareketlerden bir tanesi bu da.
Kesinlikle. Ee, evet, rahatlatıcı hareketlerden bir tanesi.
Hı hı.
E, lütfen e, kendi kendinize e, manipülasyon dediğimiz, hani e, bazen bu baş başı kıtlatma gibi, hani bu hareketleri lütfen yapmayın rahatlamak için.
Ay evet hocam.
Çünkü evet, çünkü orada genellikle kendi kendimize yaptığımız o hareketlerde aslında biz yanlış omuru hareketlendirmiş oluyoruz.
Dur biz bir rahatlayalım deyip. Hı hı.
Yani e, ve e, aşırı bir hareketliliğe neden olabiliyoruz. Tam tersi, problem olan bölgeyi e, çözmek yerine yeni problemler ortaya çıkarabiliyoruz.
Hı hı. Biraz da fıtık konuşalım hocam.
Hı hı, tabii.
Özellikle biz biliriz ki fıtık belirtilerinden işte uyuşma, karıncalanma vardır diye.
Hı hı.
Peki her uyuşma ve her karıncalanma bir fıtık bulgusu mudur?
Hı hı. Hayır, her uyuşma, her karıncalanma e, bir fıtık bulgusu değildir.
Hı hı.
E, çünkü e, kaslardaki tetik noktalarda, işte bu hani fibromiyalji ya da miyofasiyel ağrı sendromu dediğimiz durumda kaslardaki tetik noktalarda e, yine mesela kola yayılan ağrının nedeni olabilir.
Hı hı.
Mesela çok enteresan, burada ince bir kas var. E, bu S C M dediğimiz sternokleidomastoid kası. Bu boynun hareketini sağlayan, bu sağa sola hareketini sağlayan kas. Bu kasta bir tetik nokta olduğu zaman mesela tek taraflı göze doğru yansıyan baş ağrısı, e, uyuşma, karıncalanma olabiliyor. E, yine e, omuz kaslarında tetik nokta olduğu zaman e, mesela deltoid, şu ana omuz kasımız, bu, bu kasta bir e, tetik nokta olduğu zaman bu aynen e, şey bir boyun fıtığını tak, taklit edebilir.
Hı hı.
Yani boyun fıtığındaki o uyuşma, karıncalanmayı taklit edebilir.
Hı hı.
Fıtıklarda biz özellikle e, tabii kas gücü e, ve refleks kaybı var mı buna bakıyoruz. E, kas gücü ve refleks kaybı yoksa, e, muayenede özellikle işte öksürmeyle, hapşırmayla ağrı artmıyorsa, e, baskı testlerimiz var. E, başa baskı yaptığımız, boyuna baskı yaptığımız testler.
Hı hı.
Bunlarla ağrı artmıyorsa muhtemelen bu ağrının nedeni boyun fıtığı değildir. Ha bir de M R'da her gördüğümüz e, fıtık illa ağrı yapmak zorunda değil. Hani bunu da ayırt etmek lazım.
Bu da çok önemli bir bilgi. Peki hocam manuel teda-, e, manuel terapi tedavileri özellikle fibromiyaljide de etkili midir?
Fibromiyaljide de etkili olabiliyor, doğru. E, çünkü elle yapılan bütün tedaviler aslında bizim otonom sinir sistemi dediğimiz, hani o bahsettiğimiz sempatik parasempatik sistemi etkileyebiliyor.
Hı hı.
Hatta bu konuda çalışmalar var. Ee, özellikle e, yani şam manipülasyon dediğimiz aslında hani e, hedefe yönelik olmayan yapılan e, manuel tedaviler bile bazen hastayı rahatlatabiliyor. Bu tamamen dokunmayla alakalı bir durum ama e, bizim esas istediğimiz tabii ki e, fibromiyaljide de e, bu sempatik sinir sistemini, yani o aşırı e, cevabı, e, savaş ya da kaç cevabını baskılamak.
Hı hı.
Ya bunu da e, buradan yine bakabiliriz. Bu otonom e, sinir sisteminin olduğu bölge daha çok e, sırt bölgesi, yani e, toraks dediğimiz bölgede bunların lifleri daha fazla ve bu sırt bölgesine yapılan e, manuel tedaviler gerçekten e, fibromiyalji ile ilgili olumlu e, etkilere yol açabiliyor. Yani bu konuda çeşitli çalışmalar da var ama tamamen e, bu ağrıyı sonlandırır demek çok doğru değil.
Hı hı. Değil. Peki yaygın kas ağrılarında uygulanan enjeksiyon yöntemleri nelerdir hocam? Onu da konuşalım.
Tabii e, yaygın kas ağrılarında aslında birçok e, enjeksiyon yöntemi kullanabiliyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi e, belki daha çok kozmetik alanında kullanılan mezoterapi.
Hı hı.
Mezoterapiyi biz ağrı alanında çok kullanıyoruz. E, çünkü mezoterapinin gerçekten ağrıyı e, modüle edici, yani düzenleyici bir etkisi var.
Hı hı.
Özellikle bu yanıcı ağrılarda işte e, e, karıncalanma, uyuşma olan, yani e, kronik ağrılarda e, mezoterapi gerçekten çok etkili.
Hı hı.
Bunun yanında e, tetik nokta enjeksiyonları kullanılabiliyor. İşte oradaki kasın doğrudan e, noktasını tespit edip e, o noktaya spesifik olarak yapılan bir uygulama. Yani burada akupunktur iğnesi de kullanabilirsiniz. E, basit bir e, lokal anestezik de yapabilirsiniz. Bunların hepsi o e, noktayı çözmeye yönelik. Çünkü o nokta çözüldüğü zaman kas da rahatlayacak ve oradaki ağrı sona erecektir.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bilgiler paylaştınız bizimle.
Rica ederim.
Bence birçok şeyi de konuşmuş olduk. Hem de egzersizler de önerdiniz.
Evet.
Bu, bu anlamda bu çok önemliydi bence. İzleyicilerimiz için de benim için de. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Safiye Hanım. Sağ olun.